Merhaba arkadaşlar. Bugün size farmasi sayfamızdan sponsor linkimizi nasıl alıyoruz onu göstereceğim. Bu sponsor linkimizi aynı zamanda Instagram'da da paylaşabiliriz. Onun dışında kendimize üye yapmak istediğimiz arkadaşlarımıza da WhatsApp'tan gönderebiliriz. Şimdi farmasi ana sayfasına giriş yaptıktan sonra şu sol üstte görünen 3 çizgiye tıklıyorum. Aşağı doğru iniyorum. Bakın burada neden farmasi yazısının altında Pakize Özel var. Bu Pakize Özel'in yanında yazan bizim sponsor kodumuzdur. Bu sponsor kodumuzu bir arkadaşımız bizden istediğinde bu Pakize Özel'in yanında yazan sponsor kodunu arkadaşımıza vereceğiz. Mesela bir arkadaşımız farmasi ana sayfasından eğer bize üye olmak istiyorsa farmasinin ana sayfasına geldiğinde üye ol formunu dolduracak. En altta sponsor kodu soracak. Sponsor koduna işte bu sizin numaranızı yazarsa arkadaşımız size üye olmuş oluyor. Onun dışında bu Pakize Özel yazısına tıklıyorum. Bakın şurada kişisel bilgiler yazıyor ilk sırada. Kişisel bilgilere tıklıyorum arkadaşlar. En altta gidiyorum aşağı doğru. Bakın burada şimdi benim adım soyadım yazıyor, bilgilerim yazıyor. En altta geliyorum. Bakın en altta burada sponsor link yazıyor. Buradan kopyala yazısına basıyorum. Sağ üst köşede hemen adres kopyalandı diyor. Biz bu adresi kopyaladıktan sonra eğer arkadaşımızla WhatsApp'tan konuşuyorsak bu sponsor linkimizi direkt WhatsApp'a yapıştırıp arkadaşımıza gönderiyoruz. Arkadaşımız da bu linke tıkladığında önüne bir form çıkıyor. O formu doldurduğunda direkt bize üye olmuş oluyor. Onun dışında az önce bahsetmiş olduğum Pakize Özel yazısının yanında bir sponsor kodu vardı. O benim kendi sponsor kodumdu. Eğer bir arkadaşınız sizden sponsor kodunuzu istiyorsa kendi isminizin yanında yazan sponsor kodunu göndereceksiniz. Bir de burada yazan bir sponsor kodu var. Aman ha diyeyim, bu sponsor kodunu göndermeyin arkadaşlar. Çünkü bu sponsor kodu bizim üye olduğumuz üst sponsorumuzun kodu oluyor. Eğer siz bu sponsor kodunu verirseniz kendinize üye yapmak istediğiniz arkadaşınız aslında sizin üye olduğunuz sponsora üye olmuş oluyor. Böyle de bir not düşeyim size. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar.